Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir sniper turnuvası düzenliyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Evet, şimdi üçüncülük maçımız olacak. Ben Kral Keçi ile kapışıyoruz. Bakalım üçüncü kim olacak? Evet, Keçi. Keçi zorlamaya çalışıyor beni şu anda. Bakalım ne olacak? Kaçtı. Evet, sanki böyle ne bileyim hani böyle güzel bir maç olacakmış gibi geldi bana. Evet, keçi tecrübesini kullanmaya çalıştı. Ve iki bir. iki bir oldu. Keçi karşısında iki bir öne geçtim. Güzel bir maç oldu ikimizin adına da. Evet, keçi. Keçi zorluyor. Ah, o girmesi lazımdı ve, ve iki iki. Evet, son saniye. Gol. Evet, maç bitince çıkmayın arkadaşlar. üç iki ilk maç bitti. üç iki. Evet, güzel yakaladı beni orada. Keçi. Keçi. Eyvah eyvah. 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 Gene mi gol? Evet, olmadı bu sefer. Yakalamamız lazım. O golü atıp güzel bir maç olacak dedim sanki ama benim adıma kötü oldu. Evet, üç sıfır. Ne yazık ki kötü anıma denk geldi. Evet, mouse da bozuldu şu an. üç sıfır. Tebrik ediyorum keçiyi. Ve Kultekin ile kim kim yapıyormuş bakalım şimdi. Kültekin ile Rus yapacak. Rus gene redde şanslı. Bugün ilk defa ikinci tura kadar çıktık. Dördüncü olduk. Keşke üçüncü olsaydık ama bu Rus <laughs> arkadaş burada olduğu için olabilir galiba. Ona vuralım yani. Gördüğünüz gibi üç iki almışım maçı. Öndeyim. Götürüyorum. Ama olmuyor. Sağlık olsun. Bakalım kim kazanacak.
Evet, iki sıfır. Mahir'den çok, Rus arkadaştan çok güzel goller. Evet. Kültigin. Kültigin yapabilecek mi? üç sıfır mı olacak? Evet, kaçırdı. Mahir. Mahir. Mahir şimdi. Mahir çekti topu. Mahir sürüklüyor. Mahir. Mahir üç mü? üç. üç geldi. üç geldi. Bu arada mouse'um da gitti. Anlayamadım. Bir kontrol edelim. Cidden enteresan şeyler oluyor. Evet, geldi. Evet. Mahir bakalım rövanşta ne yapacak? Kültigin. Kültigin. Şimdi Mahir. Mahir atarsa bitecek bu. Atmadı. Atamadı. Kültigin şansı ya gitti. Evet, bunu kaçırmaması lazımdı. Hani zaten karşındaki adam profesör. Gördüğün gibi. Yani kaçmaması lazımdı bunun. Senin gibi tecrübeli oyuncudan beklemezdim Kültigin. Finale kadar geldin. Artık bir şeyler yapma zamanı geldiğini düşünüyorum. Evet, çok güzel bir gol. Harika bir gol. Tam zamanında bir gol. Ama onu atsaydı şu an iki sıfır öne geçebilirdi yani. Yani bu işler böyle. Mahir, Mahir, Mahir şimdi aldı ve Mahir golünü atıyor. Şampiyon Mahir oluyor. Sanki böyle hani eski spikerler olur ya. Spiker, eski spikerler gibi anlattım şu an. Diyor ya Metin, Metin, Metin vurdu ve gol. Beşiktaş şampiyon oldu. Aynen o şekilde oldu arkadaşlar. Mahir vurdu. Mahir Rusya şampiyon oldu. Evet, tebrikler. bir bir bitiyor ve kupa. Evet, şimdi kupaya çıkacağız arkadaşlar. Ee, bu arada yeni kupamız vardı. Yeni kupayı hemen indirelim bir bakalım nasıl olmuş, ben de bilmiyorum. Elektri arkadaşımız hazırlamış kupayı. Teşekkür ediyorum. Buradan ona sevgilerimi iletiyorum. Aslında hemen hazır vardı ama kupa bulabilecek miyiz? Bulduk. Evet. Hemen indirelim. İndirmişiz zaten. Çok güzel. Evet, indirdik. Load, hemen yükleyelim. İndirilenler klasörüne gidiyoruz. Buradan Keçi üçüncü. Evet, hemen size de göstereyim. Keçi üçüncü, Mahir birinci, Kültekin ikinci. Evet, yeni.
Evet. S S'imizi alıyoruz. Hemen story'de atalım. Evet. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Katılanlara, kaybedenlere de tebrik ediyorum. Çünkü biz Kral Server ailesi olarak çok güzel bir aileyiz. Geniş bir aileyiz. Yaklaşık on üç adminimiz var. iki yüz tane oyuncumuz var. Te- teşekkür ediyorum bugüne kadar verdiğiniz emekler için. Yola devam ediyoruz Kral Server ailesi olarak. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.